Aras Bulut İynemli. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz doksan doğumlu ünlü oyuncu, bir reklam filminde İtalyan futbolcuyu canlandırırken yönetmen Zeynep Günay'ın dikkatini çekmiş, Öyle Bir Geçer Zamanki dizisinin deneme çekimlerine çağrılmış ve deneme çekimlerinde başarılı olmuştur. Aras Bulut İynemli, Öyle Bir Geçer Zamanki dizisinde Mete Akarsu karakterini canlandırdı. iki bin on üç yılında Mart ayında Türkiye'de gösterime giren Mahmut ile Meryem adlı filmde başrolü oynamıştır. iki bin on üç yılında Deniz Celiloğlu ile birlikte Tamam Mıyız adlı filmde başrol oynamıştır. Eleştirmenler tarafından canlandırdığı İhsan karakteri ve oyunculuğu beğenilmiştir. iki bin on üç iki bin on dört yılları arasında Muhteşem Yüzyıl dizisinde Şehzade Bayezid olarak rol almıştır. Oyunculuk hayatına Maral En Güzel Hikayem ve İçeride adlı dizilerle devam etmiştir. İçeride adlı dizide Çağatay Ulusoy ile birlikte başrolü paylaşmıştır. Büyük beğeni toplayan Çukur adlı dizide başrol oyuncusudur. Bu dizide Yamaç Koçovalı karakterini canlandırmaktadır.